Damızlık Koyun Keçi Birliği'nin genç, dinamik ve yenilikçi başkan adayı Emre Sağkaya seçime 2 gün kala önemli vaatlerde bulundu. Emre Sağkaya yaptığı açıklamasında, küçükbaş hayvancılık sektörü Karaman'da çok geri bırakıldı. Artık kaybedecek tek bir dakikamız bile yok. Sizlerin takdir ve desteği ile göreve geldiğimizde el ele verecek, tüm sorunlarımızı çözeceğiz, dedi.
Bizim tek bir derdimiz var. O da sizlere ve memleketimize hakkıyla hizmet etmek. Üreticimiz çok ihmal edildi. Küçükbaş hayvancılık sektörü Karaman'da çok geri bırakıldı. Artık kaybedecek tek bir dakikamız bile yok. Sizlerin takdir ve desteğiyle göreve geldiğimizde el ele verecek tüm sorunlarımızı çözeceğiz. Küpelemede karşılaştığımız problemleri ortadan kaldıracağız. Hayvan borsası, kesimhane, hayvan yıkama ve ilaçlama havuzları, yün işleme tesisi ve damızlık koçteke istasyonu gibi eksikliklerimizi büyük bir süratle tamamlayacağız. Üretici kart ve birlik kart ile sizlere çok büyük ekonomik avantajlar sağlayacağız. Yerli yem fabrikalarımız ile anlaşarak sizlere uygun ve kolay yem temin edeceğiz. Üretimden gelen gücümüz ve birliğimizin kurumsal kimliği sayesinde üreticimize hesaplı mazot temin edeceğiz. Kendi menfaatimiz için değil, üreticimiz için adaletle, şeffaflıkla ve özveriyle çalışacağız. Hayvancılığımızı geliştirmek, üreticimizi ve memleketimizi kalkındırmak için bizimle yol yürümeye, 11 Nisan'da evet demeye hazır mısın? Unutma, biz üreticiler çok büyük bir aileyiz ve seninle daha da güçlüyüz.